Merhaba, ben Yüksek İçmimar İklime Polat Yalçıner. Bugün zemin ve cephe sistemleri ile ilgili Modern Design'dayız. Gelin. Merhaba Behram Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Mersi.
Bugün Modern Design'dayız. Birkaç soru soracağız size, ürünlere bakmak istiyoruz.
Elbette, elbette. Tabii, buyurun, hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Parke aşamasına geldiğimizde öncelikle dikkat etmemiz gereken şeyler neler oluyor?
Parke aslında hassas bir nokta, zemin sistemleri. Çünkü sürekli değiştirmesi kolay olmayan ürün grupları, bir duvar kağıdı gibi veya bir koltuk takımı gibi değil.
Evet. Evet.
En önemlisi parkelerimizin ithal olması ve altlarının huş marin kontraplak olması.
Parkeyi seçmeye geldiğimiz zaman öncelikle biz e, evin stilini, tarzını, e, renklerini, kabaca neler kullandığımızı size gösteriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra parkenin çeşidini soruyoruz. Lamine, laminant, e, ne tür bir parke kullanacağımızı.
Hı hı.
E, ardından siz bizi yönlendiriyorsunuz. Fırçalı bir yüzey mi olsun, daha parlak bir yüzey mi olsun?
En önemli nüanslardan biri de yüzeyler.
Hı hı.
Mesela elimde dokunmuş olduğum parke, lamine parkemiz.
Hı hı.
Öncelikle ithal bir ürün bu. F B Haut marka. Yağlı ve fırçalı. Bu otomatikman temizlik de bir kolaylık sağlıyor. Ev kadınlarının özellikle dikkat ettikleri bir konu.
En çok müşterilerimizin bize sorduğu şeylerden birisi dayanıklılığı.
Kesinlikle.
Bununla ilgili peki dayanıklılığı artırmak için yapılan bir şey var mı parke yüzeylerinde?
Araştırma geliştirme sonucunda fabrikamızın bulmuş olduğu çözüm şu. Elmas yüzey koruma.
Hı hı.
İngilizcesi Diamond Shield Coating diyoruz buna.
Hı hı.
Fabrikada üzerine istersen şöyle yakından göstereyim.
Olur.
yedi kat yağlama sonucunda oluşacak olan zararları absorbe ediyoruz.
Evet.
Doğallığını koruyor malzeme, yine yağlı, hiç ekstra bir şey görmüyoruz, koruma bandı görmüyoruz. Fabrikasyon yedi kat yağlama sonucunda siz isterseniz bunu yoğun trafikli bir yerde kullanın. Bu bir otel odası olabilir, ofis olabilir, ayakkabıyla gezilecek bir nokta olabilir.
Evet. Ofis olabilir.
Bu elmas yüzey koruma sayesinde yedi kat yağla beraber aşınmaları absorbe ediyor. Otomatikman korkulu rüyalar sona eriyor.
Evet. Çok önemli bir özellik. Parkeyi seçerken bizim özellikle tasarımda dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi e, mobilyaların, e, mekanın, perdelerin en küçük bir detayın bile rengiyle, dokusuyla, kumaşıyla bağlantılı olması, evin stiline e, uyum sağlıyor olması. O yüzden mesela çok hareketli, çok e, kalabalık mobilyaların ya da hareketli tasarımların bulunduğu mekanlarda daha düz, daha e, açık renkli şeyleri seçmeye çalışıyoruz. Ama tabii bu tamamen tasarımla da bağlantılı. Trend ne yönde ilerliyor?
Açıkçası hem mimar hem de son tüketicilerde trend dediğiniz gibi şevron dediğimiz Macar kesim parkede.
Hı hı.
Salon parkesi olarak müşterimizin çok hoşuna gidiyor. Ama bir de bunun muadili var. O da balık sırtı dediğimiz modelimiz.
Onu da size şöyle takdim edeyim. doksan derece birleşimlerle beraber ışık gölge oyunlarıyla e, yeni trendimiz de balık sırtı diyebilirim.
Burada çok farklı bir ürün gördüm. Özellikle onu göstermek istiyorum.
Evet.
Behram Bey, bunun genişliği normal parkelerden daha fazla. Biraz bahsedebilir misiniz?
Kesinlikle sıra dışı, adı gibi Prestige serimiz, F B Out'un göz bebeği ürün grubu. Bu genişlikte dört metre uzunlukta, boyları dört metre bir parkeyi stabil tutabilmek çok zor. F B Out bunu çözmüş. Bu bahsetmiş olduğum dört metre uzunluk ve kırk sekiz santim genişlikte plankımızı müşterilerimizin ayaklarının altına sunabiliyoruz.
Evet, bir de natürel bir yüzeyi var. E, dokunduğumuz zaman tabii o hissediliyor.
O da insanı gerçekten şımartan bir yapısı var. Eskitme dediğimiz aged, yani yıpranmış yüzey efektiyle hı hı.
Evet.
müşterilerimize unique, yani her bir plankı birbirinden bağımsız sıra dışı şekilde ürettirebiliyoruz.
Skin Rock doğal ince taş malzemeniz.
Evet.
E, bununla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
bir buçuk milimetre kalınlığında bir doğal taşın uygulanmış versiyonu.
Evet. Peki kullanım alanları neler?
Kullanım alanları da aslında çok derinlemesine geniş.
Hı hı.
Sadece parke gibi zeminde değil, Skinrock taş grubumuzu biz binalarımızın cephesinde, dış cephede kaplayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kayrak ve kuarsit taşıyla kaplayabiliyoruz.
Evet.
İçeri girecek olursak e, televizyon ünitesi duvarları olabilir içeride duvarda.
Şöminelerin arkası olabilir.
Şömine kaplaması kesinlikle.
Bar tezgahları hemen aklıma geliyor.
Ee, <laughs> bir örneği de öyle, bar tezgahı duvarlarımızı, bar tezgahı duvarlarımızı banyoda ıslak hacimde duşakabinlerin içerisinde kullanabiliriz, kaplayabiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, ve en ufak bir e, bakım maliyeti de bulunmamakta. Herhangi bir, bir yağlama, bir e, silme, temizleme gibi bir derdiniz de yok. Doğadaki kayrak taşın ta kendisi.
Özel bir yapıştırıcısı var. Onunla yapışıyor.
Kesinlikle özel bir yapıştırıcısı var. Hem içeride hem dışarıda mukavemeti koruyacak bir yapıştırıcısıyla uyguluyoruz.
Yarı saydam olması ışık geçirgenliği sağlıyor.
En büyük avantajımız da bu. Şu an görüntüde görmüş olduğunuz gibi hani bir onyx mermer efekti sağlayabiliyoruz.
Evet. Evet. Arkasında bir yedi sekiz santim kadar bir karkas oluşturup plexi koyduktan sonra direkt yapıştırılarak uygulanıyor.
Kesinlikle. Eğer aydınlatma sistemini kapattığımız zaman taşın kendisini görmek istersek de kayrak taşının bu şekilde bir görüntü oluşturabiliriz.
Hı hı.
Esnek bir malzeme. Dolayısıyla bir buçuk milimetre kalınlığında malzemeyi ve iki buçuk metre boyundaki bir malzemeyi bu şekilde otuz derece radyusta istediğiniz şekilde kaplayabiliyorsunuz.
İncelik.
Malzemenin esnekliğinden kaynaklı. Bir modelimiz de bu dediğiniz gibi.
Ben ilk gördüğümde zaten ben biraz Onyx'lere de benzettiğim için galiba hemen böyle e, otellerin, barların e, girişlerinde sanki aklıma geldi uygulanabilirliği.
En önemli şey aslında maliyet olarak çok daha aşağı çekiyoruz Onyx'e göre. Hı hı. Ve e, hafifliğinden dolayı da e, mimarların sevdiği konu şu, e, bir mekanik sistem gerektirmeden siz bunu cephenizde kullanabiliyorsunuz.
Evet. Evet, ağırlık ya.
Yani statikte yük bindirmeden uyguluyor olmak bu malzemeyi çok öne çıkarıyor.
Evet. Evet. Burada başka bir cephe kaplama malzemesi olan Thermowood'u gördüm. Ee, biraz bununla ilgili bilgi alabilir miyim Behram Bey?
Evet. Thermowood e, uzun vadede sorun yaşatmayan ağaç türü.
E, müşterilerimiz bunu binaların hem cephelerinde hem de havuz kenarı deklerinde e, uzun yıllar kullanabildikleri ve ahşabın sıcaklığını alarak kullandıkları bir ürün grubu.
Hı hı. Evet. Dayanıklı bir ürün grubu.
Dayanıklı bir ürün grubu. En az ömürleri yirmi yıldan başlıyor. Ağaç cinsine göre değişiyor.
Evet. Bakım yapılmasıyla ilgili nasıl durumlar oluşuyor?
Bir tek burada önemli nüans bakım. Bakım maliyetleri.
Hı hı.
Aslında ahşap ölmüyor. Sezona girerken sadece bunu ufak bir sistre yağlama yaparak tekrar canlandırıyoruz.
Evet.
Ama kimi müşterilerimiz de bunun o retro gri havasını sevdikleri için yağlama yapmadan e, kendi haliyle de kullanabiliyorlar.
Hı hı.
Binaların cephesinde uyguluyoruz. U T V profil dediğimiz erkek dişi lamba zıvana profillerle beraber yağmur suyu yukarıdan aşağı sorunsuzca inebiliyor.
Hı hı.
Ama dekte karkas sistem üzerine görmüş olduğunuz klips aralık boşlukları var sadece.
Bugün zemin ve cephe kaplamaları ile ilgili Alsancak Kordon'daki Modern Design'daydık. Ee, bize zaman ayırdığınız ve bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ederiz Behram Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. En kısa zamanda yeni projelerinize tekrar görüşmek üzere diyelim.
Umarım.
Sizleri de mağazamızı en kısa zamanda bekliyoruz.
Çok sağ olun. Zemin ve cephe kaplamaları ile ilgili olan videomuzu izlediniz. Yeni videolarımızla sizlerle olacağız. Takipte kalın, hoşça kalın.